Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bugün Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Faik G N C var. Faik G N C ile çektik, sessiz oldu. Tekrar çekiyorum. Geri döndüm. Bu kadar.
Ben mute yazıyorum Oğuzhan. Acaba ses duyuluyor mu?
Duyuluyordur ya.
Allah başladı lan. Ben dışarıda bekliyorum seni. Ben içeri girmeye korkuyorum. İçeri girdim mi çıkamıyorum yoksa ben yani. Sen neredesin? İçeride misin hala sen? Hı? Şşş.
Ya oğlum içerideyim ben.
İçeri nasıl girdiniz?
Oğlum delerek işte kırıyorsun.
Ha, kırarak mı? O chest. Allah. Hiçbir şey almadım.
Başladı kanki.
Neredesin ya?
Ben ortadayım hala.
Kaç oradan.
Adamlar var.
Hadi. Neredesin? Çıktın mı?
Çıktım.
Hah, geliyorum arkandan.
Gördün mü beni?
Devam et ha. Bir kere vurdum hatta.
Ya vurma lan.
Hayır, hayır. Benim olduğumu bil diye yani. Asıl eğlencesi.
Hayvan ya.
Ağaçların üstüne çıktın sen. Ben nasıl çıkacağım oraya?
Yürüyerek çıktım ben, yürüyordum. Ağaçlı, ağacın üstündeyim, kendimi öyle buldum.
Ağaçların üstünde chest olması lazımdı.
Kır. Kırılıyor biliyorsun.
Biliyorum. Bana Hunger Games öğretiyor çocuk ya.
Yani usta olduğumuz için. Kanka ben
Neredesin?
düştüm.
Ben bir yere gidiyorum ama.
Ben yerdeyim.
Ben de suya indim şu anda.
Neredesin hiç bilmiyorum. Chest buldum.
Allah Allah. İçinde neler var?
Of be.
Diamond kılıç.
Ne diamond'ı be. Kanka sana verecek eşyalarım var. Zırhın var mı?
Yok, hiçbir şeyim yok. Hiçbir şey.
Tamam gel buraya.
Hiçbir şey. İlk defa hiçbir şey alamadım.
Neredesin?
Geliyorum.
Ben yürüyorum, tamam mı?
Ortaya mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ne ortası oğlum? Sen benim ismimi görüyor musun?
Allah Allah, adam geliyor.
Ya ben bir yere gidiyorum da seni bulursam veririm bunları artık. Bulamazsam.
Kendini iyi. De arkamda adam var şu anda.
Ya hiçbir şeyim yok kanki.
Niye?
Ne niye oğlum? Yok.
Daha demin vardı.
Ya var bir şeyim var da. Kılıç mılıç hiç.
Bende hiçbir şey yok. Sıfır.
Sana verecek bir şeyler var ama.
Allah.
Neyse.
Tuzağa düşüyordum ha.
Gördüm galiba ismini. Arkanda birisi yok değil mi?
Yok. Ben seni gördüm galiba. Aa, chest buldum.
Sen ortada mısın?
Hayır.
Ben ortaya gelmişim.
Chest dolu. Ortaya mı?
Kaç.
Ortada mısın?
Ortadayım da adam var kanki.
Geliyorum ben de ortaya.
Kanka adam var diyorum.
Sanırım seni gördüm.
Sudayım ben. Chest buldum.
Suda mı? Nasıl bir yer var? Sanırım geliyorum, geliyorum, geliyorum. O musun? O musun? Evet o.
Diamond buldum. Diamond buldum.
Aa, chestler yenilendi. Onu da ben alayım kanka. Lan bana ne vuruyorsun? İbne. Chestler yenilendi kanka. Ortaya gidelim. Ne? Oo, adama bak.
Kanka bana bak.
Lan oğlum chest, chest'e gitti her şeyim. Sen adam geliyor sanırım buraya.
Alırız. Kanka çok iyiyim.
Benim hiçbir şeyim yok. Benim hiçbir şeyim yok.
Kanka chest bildiğim bir yer var. Beni takip ediyor musun?
Bir sürü mü?
Aa, bir dene. Oğlum bir sürü orta, ortada oluyor bir sürü chest.
Adam orada çok gelişti var ya. Adam demek ki onu bekliyormuş ortada.
Ya neyi bekleyecek? Anam.
Neler var?
Anam anam anam.
At bana bir şeyler.
Kanka.
Sömürdün mü chest'i?
Ne sömüreceğim lan? Oğlum sende hiçbir şey yok.
Evet.
Gel lan al şunu. Demir bot falan var bende.
Ver. Sana gitti geriye.
Oğlum bana pek yakınlaşma. Dur. Yan da bekle. Bir dakika ben biraz geri gidiyorum. Gelecek sana merak etme. Buradan geliyor.
Geldi mi? Geldi.
Dur.
Demir don.
Şunu al. Başka. Kafalık.
Olur. Ne?
Altın.
Tamam. Leather'dan iyidir.
Kanka bir diamond bulursan bana hemen haber, haber ver. Ya da bir demir. Demirin var mı hiç?
Demir şeyi var ya.
Ne?
Var. Iron Axe.
Neyse. Ben de...
Abi paraşütte de şey var bak. Gel. Şu paraşütü görüyor musun?
Hı?
Onda da var. Gidelim mi? Gidelim hadi.
Ortada da nasıl gideceğiz oraya?
Ha?
Ya kanka oraya kadar gidebilecek miyiz?
Ben giderim. Orada güzel şeyler çıkıyor yani. Diamond çıkabilir kanka yani.
Diamond çıkarsa hemen haber ver, tamam mı?
Diamond bu hafta çıkabilir.
Demir ya da bak diamond çıkarsa, hatta hem demir hem diamond çıkarsa hemen haber ver. Çabucak haber ver. Kanka biz bunun etrafını dolaştık da çıkış var mı orada?
Bak burada.
Niye dolaştık?
Ne bileyim ben. İlk defa buraya çıkmaya çalışıyorum.
La kanka ben ölüyorum. Aşağı uçtum lan.
Ölme lan.
Oğlum ölüyorum lan. Kanka ölüyorum.
Sana gel.
Ölüyorum.
Çık lan. Manyak ya. Boğulacak suda.
Pro'yu, Pro'ya izin ver. Oha.
Ne oldu?
Nereye gittin lan? Pro dedik de adam uçtu.
Allah düştüm düştüm ya. Düştüm. Sen çık hadi. Sen çık hadi. Hızlı hızlı gittiğimden düştüm ya. Çıktım lan.
Var ya, oku olan biri varsa. Bittim ben.
Yok suya düşersin.
Ananız.
Düştüm. Şimdi ben de. Hı. Hı.
Ama ben suya daldım yine.
Salak.
Ama sen de daldın.
Evet. Ha, ben çıktım ama.
Ben de çıktım. Oha adama bak. Adam da altta.
Haydi haydi. <laughs> Gaz mı vermem lazım stickle?
Ha?
Stickle gaz mı vermem lazım sana?
Kılıcın var mı lan?
Var.
Taş.
Taş.
Var mı?
Var.
Kanka bende iki gold'um var.
Ee?
Birini sana vereyim.
Allah başlıyor be. Allah lan neredeyiz lan? Allah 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 ölüm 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 ölüm. Arada sana da geçirdim olsun.
<laughs> Kanka bana geçiriyorlar.
<laughs> Yarım kalp öldüm. Öldüm lan sen.
Yok lan, ne öleceğim?
Biliyor musun?
Hayır.
Biliyor musun?
Hayır.
Ne yapıyorsun? <laughs> Kaçıyorsun mu? Yemek mi yiyorsun? Adamı yakmaya mı çalışıyorsun? Vuruyor musun? Kafasına kafasına vuracağım.
Öldüm ama. Neyse bu kadar arkadaşlar. Ölüyordum. Bir el daha mı atsak üstüne?
Atarım.
Burada mısın?
Buradayım.
Neredesin?
Seni görüyorum da burada seksi bir adam gördüm.
Sus lan. Ama videodayız, videoda.
Niye? Ha tamam.
Oğlum ya. Adam nasıl öldürdük beni?
<laughs>
Girdim bir zaten en sevmediğim yer.
Az sevdiğim yer.
Ve hep de burada olduğum yer. Nedense.
Yanındayım ben kanka.
Oh bebeğim. Faik.
Hı.
Yaklaş bana biraz.
Yaklaştım kanka.
Yaklaşabildiğin kadar yaklaş.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
<laughs> Yaklaş.
<laughs>
Yaklaş bir yaklaş.
Yaklaştım.
Oğlum yaklaş bir ya. Koş bana, koş bana.
Oh.
Koş.
Sarılacağım sana, gel buraya. Öpeceğim seni.
Koş lan koş.
Kanka şu yukarıda ev var.
O yuvarlak şey ne biliyor musun sen?
Hı?
Orada deathmatch yapıyoruz biz.
Hmm. Şu yukarıda ev var ama.
August Tem dedi. Tem dedi. Kim dedi onu? Berat dedi. Kanka Berat'la timiz. Ok. Tamam. Faik. G N C X T A M D. August kanka yazdı lan.
Benim şu anda şey mute yazmıyor, yazamıyorum bir şey.
Faik sen de bizim timdesin, tamam mı? Dört kişiyiz bak. Berat. Tamam, benim yanımdaki. Berat. Bir de Eren P V P. Tamam mı?
Nerede Eren P V P?
Eren P V P.
Kanka ben o eve çıkmayı deneyeceğim.
Eren P V P dokuz yüz doksan dokuz, tamam.
De çok kimse yok herhalde. Sen ortaya yardırıyorsun her, her zaman gibi.
Kanka Jackson sana Faik Team yazdı.
No yaz.
Sen yaz.
Benim şey
Unmute yaz bak. Slash unmute.
yazamam, yazamam. Uğraşamayacağım. Hayır, no diyeyim, no mu diyeyim?
Olur. Bak Eren Faik Ogo Team yazdı birisi de. Faik G N C tamam yazıyor. Yalnız kanka ben
Videodayız lan.
daha çok saldırırlar oğlum. Böyle daha çok saldırıyorlar. Ben atladım gidiyorum.
Gel diyor bana. Tamam lan geliyorum, yürü. Yürü.
Of be. Anam anam. Dalgıç yine. Hiçbir şey alamadı.
Kanka bana gel diyor bu.
Kim diyor?
Bu Berat.
Oğlum Berat benim adamımdı. Ben ne dedim? Neredesiniz lan?
Gemiye diyor. Sen niye ha geliyordu?
Oğlum neredesiniz? Gördüm seni.
Sequel. Kanka Berat'a vurdum. Neden vurdun diyor.
Kanka of neler buldum.
Çık. Çık. Oğuz geldi.
Gördüm sizi. Arkana bak arkana. Geldim kanka.
Oğlum çıkamıyorum. Dep bana. Dep bana.
Kim?
Dep lan bana. Dep. Dep. Allah Allah ölüyorum.
Kanka benim map yüklenmedi. Yüklendi. Geldim arkandayım.
Çıkıyorum ben de. Tamam çıktık.
Berat seni ben.
Berat'la çıktık beraber.
Berat çıkamadı. Aşağı uçtu.
Oley yaşasın.
Bana vurdu lan.
Kim?
Berat.
Ne vuruyorsun lan kafama lan?
Vurma lan. Aşağı in aşağı. Kanka.
Ben etrafı dolaşıyorum. Ben atladım direkt aşağıya.
Salaksınız oğlum siz. Burada merdiven varken.
Oguz kılıcın var mı?
Bakayım. No. Dur.
Ha, Eren P V P sandıklar buldu. Şu...
Dur.
Lan hiçbir şey alamadım lan. Lan bana da ver lan.
Yes.
Eren bana da ver. Bir avuç mu kaldı bana?
Havuç mu?
Hı hı.
<laughs>
Eren. Elimde bundan başka bir şey yok.
Kanka ben yukarı çıkıyorum.
Bana ver. Ya Oguz'u niye veriyorsun ya? Oguz benim kankam. Ya fa Fahi'ye verin de lan.
O güzel dedi.
Fahi sen ha bana ver bana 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 ver.
Ne yaptı?
Bana ver.
Oğlum ben almadım bir şey.
Taş kılıç verdi bana. Başka?
Kanka bende taş balta var, taş kılıç da var.
Bana bana. Bana yok mu?
Ben şu an iyiyim lan.
Kanka öldüreyim bunu.
Ama aranızda en iyi ben varım.
Öldüreyim ben bunu.
Yalnız kimseye deme tamam mı taş kılıcım olduğunu.
Benim de var taş kılıcım.
Vallahi mı lan?
Hı hı.
Gösterme.
Elimde şu anda.
Salak.
O verdi zaten bana. Taş kılıcı o verdi bana biliyor musun?
Kanka ben başka bir yerde chest şeyi biliyorum. Burada.
Kanka ben bunu keserim. Şaka yaptım. Eren gel kankam. Kanlam.
Kanka çakmak buldum.
Gemiyi yakak hadi.
Yok lan.
Yanmıyor zaten. Başka yerde yok mu chest?
Başka?
Ben şunun üstüne çıkıyorum.
Şey de vardı bir de. Hatırladığıma göre. İç tarafta var lan.
Çık. Ben o geminin üstüne çıkıyorum.